Kamuoyunda Çiftlik Bank davası olarak bilinen sistemin kurucusu oldukları gerekçesiyle tutuklu yargılanan Tosuncuk lakaplı Mehmet Aydın'la Fatih Aydın 45 bin 376 yıl 6'şar ay hapis cezasına çarptırıldı. Ayrıntıları A Haber İstanbul İstihbarat Şefi Ramazan Almaçayır telefon attığımızda anlatıyor.
Merve, uzun süredir kamuoyunun gündeminde olan bir duruşmaydı. Çok sayıda mağdurun olduğunu belirtelim. Bununla ilgili olarak devam eden yargılamada bugün karar duruşması vardı. Karar duruşmasının sonucunda Çiftlik Bank kurucusu olarak belirlenen sistemin kurucusu oldukları gerekçesiyle tutuklanan kardeşler Tosuncuk lakaplı Mehmet Aydın ve ağabeyi Fatih Aydın'la ilgili olarak mahkeme 45.376 yıl 6'şar ay hapis cezası verdi. Mehmet Aydın da ifadesinde dolandırma amacı olmadığını, mal varlığına el konulduğunu, bu parayla aslında mağdurların paralarını ödemek istediğini belirtmişti. Ancak çok sayıda kişiyi milyonlarca lira mağdur ettikten sonra da yurt dışına kaçtığı bir serüven vardı. İşte yakalanıp Türkiye'ye getirildikten sonra da bugün karar duruşmasında kendisi ve ağabeyiyle ilgili olarak mahkeme 45.376 yıl 6'şar ay hapis cezası verdi. Gelişmeleri aktarmaya devam edeceğiz Merve.